Dur dur. Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun. Bu ne? Bu ne? Sen büyüksün ya Rabbi, bu ne? Ne bu? Yarış arabası verip bana yavaş git diyorsun ya. Lan oğlum dur dur dur, göt kadar şey tekerlek girdi. Senin... Artık bir düzlüğe çıkalım ya, bu ne ya? Bas bas, zaman bitiyor, bas bas kardeşim bas. Zaman bitiyor bitiyor, zaman kalmadı, bas. Lan hayır. Orospu çocuğu. Aman evladı Esteban. Senin... Aa! Yavşak. Nasıl da kırdı önüme bir anda. Oğlum bir dur lan, ne yaptınız, arabanın anası sikilmiş, düz yolda gidemez hale geldi. Bas gaza lan, bas gaza, süre bitti süre. Bas gaza. İsmail YK şarkısı açtırtma bana buradan, bas şu gaza artık. Dur artık. Allah sikik arabanı al. Sigara izmariti bırakma yerde, belli olur içe girdiniz. Başardın demek. Araba şey yapılmamış bile, çizik bile yok arabanın üzerinde. Allah Allah.